Kaldırmadın mı? Adamım benim. Aleykümselam, aleykümselam arkadaşlar. Şu an çok yüksekteyim. Hayvanlar alçakta. Bakın şöyle göstereyim. Hayvanlar bayağı bir alçakta. Gözünüze küçük gözükmesin. Bunlara biraz iyi bakılmamış arkadaşlar bence. Hayvanlara çok yemi abanmışlar. Makarna veriyorlar herhalde. Bunlara biraz ot, silaj girselermiş iyiymiş. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ondan sonra Brahman var, Hindistan Brahman,
İçine brangus karışmış. Şunlar da siyah akbaş değil arkadaşlar. Bunlar da Hereford'un siyahı.
Bunları bağlarken 2-3 gün uğraşmışlar.
Şunlar. Şurada bir tane Nelore'ye benzeyen değişik bir ırk var. Bu iyi bakılırsa 450 kilo karkasa kadar gelir. Bu değişik bir ırk. Güzel bir ırk.
Çok küçük yok aralarında da.
Bu da öyle.
Öbür büyük olanlar olanları şey, aslanlar şey.
Bağlamadan burada nasıl olacak bilmiyorum. Çok zor canlar. Yani bunlara bakmak yerlere.
Arkadaşlar burada Brangus bir tane var içlerinde. Geriye kalan Hereford, Angus ve limuzinler var. Şu karşı taraf bizim yerli. Yerli simantaller. Kurbanlık. Bu taraf da kurbanlık. Bakın bu taraf da kurbanlık. Burası bir kurban işletmesi. 300-400 kurbanlık satıyor bu arkadaşlar. Patronla canlı yayın yaparız yarın. Yarından sonra kız isteme var. Onları hafta sonuna yetiştirebilirsek onları yetiştiririz size arkadaşlar. Bunlar da kurbanlıklar. Önlerindeki yeme bir bakalım. Yem kalmış mı önlerinde? Kalmamış. Evet, tam tahmin ettiğim gibi. İçinde pelet yem var. Makarna artığı var. Şöyle bir koklayayım. Pancar posası var, saman var. İşte bu besleme de bunları top gibi yapar. Çok çabuk doldurur, yağlandırır. Bu besleme.